Merhaba, iyi günler. Ee, önce sizi bir tanıyabilir miyiz?
Eyüp Alabaş ismim, Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı.
Ee, Sayın Başkanım, özel maden ocakları torba yasadan işçi çıkartıyorlar. Neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Bildiğiniz gibi kamuoyunun e, Soma kazasından sonra bildiği ismiyle Soma yasası ya da maden yasası ya da torba yasanın yürürlüğe girdiği on iki Eylül tarihi itibariyle bölgemizdeki rödevanslı sahalar maliyet artışı, bu iki asgari ücret uygulamasının maliyet artışı getireceği gerekçesiyle çalışmalarını durdurdular. Bir kısmı e, çalışanların tazminatlarını ödeyerek tamamen iş akitlerini feshetti, durdurdu. Bir kısmı da belli bir süre ücretli, ücretsiz izin e, şeklinde bu uygulamaya gitti. Bilemiyorum, biz de süreci Genel Maden İşçileri Sendikası olarak yakından takip etmeye çalışıyoruz. Tabii madenci kardeşlerimizin tam da iyi bir ücret alacağız, insanca yaşayabileceğimiz bir ücret alma umudu doğmuşken birdenbire işsizlikle, işsizlikle korkusuyla baş başa kalmaları e, madencilik sektörü adına, çalışanlar adına gerçekten üzücü.
Peki işçiler işe geri dönecek mi? İşçilerin mağduriyeti ne olacak Sayın Başkanım?
Tabii bu e, bir süreç. E, umarım bu soruna taraflar bir araya gelerek kalıcı ve akılcı bir çözüm bulurlar ve çalışan arkadaşlarımız özellikle kış şartlarının yaklaştığı ve bayramın önümüzde bayramın yaklaştığı ve okulların açıldığı şu dönemde şöyle bir süreçte işsiz kalmaz ve işlerine geri dönerler. Umarım öyle olur.
Evet, başkanım, yasa iş yeri sahiplerini mi mağdur ediyor mu?
E, yasanın tabii ki e, iş yerlerine bir maliyet artışı getirdiği kesin. E, ama bu maliyet artışı ne kadardır, yüzde ne kadardır, iş yerlerini kapatacak, işlerini tasfiye edecek kadar e, bir maliyet artışı var mıdır, yok mudur? Bunu artık şirketler e, kendi muhasebecileriyle, e, kendi personelinden sorumlu e, yetkilileriyle değerlendirip ona göre karar vereceklerdir. Ama bir maliyet artışı getirdikleri, kömürün toplam üretim maliyetine bir artış getirdiği iki asgari ücret uygulamasının kesin. Ama bu mağduriyet derecesinde midir? Onu bilemiyoruz. İnşallah eğer çalışanların mağdur olmaması gibi Kimse zarar edeceği bir işi de çalışmaz. E, dolayısıyla ortada her ne kadar patronların mağduriyeti varsa çalışanların mağduriyeti daha çok. Dolayısıyla çalışanların da mağdur olmadan, patronların da mağdur olmadan bir ortak çözüm yolu bulunabilir e, düşüncesindeyim.
Emekçinin başkenti Zonguldak'tan Maden İşçileri Genel Maden Başkanımız olarak Çay T V mikrofonları aracılığıyla yetkililere özel bir mesajınız var mı Sayın Başkanım? Ne söylemek istersiniz?
Tabii e, yasa Soma, Soma'daki iş kazasından sonra e, bu torba yasa gündeme geldi. Torba yasa e, gündeme gelirken Soma kazası çok daha tazeydi. Tabii torba yasa e, görüşmeleri yaklaşık doksan dokuz gün sürdü. Torba yasa çalışanlara, maden işçilerine belli haklar vermenin yanında kamuda ne kadar problemli iş varsa onların çözüldüğü bir torba yasa şekline dönüştü. Keşke bu torba yasa özellikle madencilik sektöründe iş güvenliği önlemlerinin alındığı, insana, insan hayatının öncelikli sayıldığı bir iş güvenliği ile ilgili önlemlerin daha çok öne çıktığı bir yasal düzenleme olabilseydi. Maden işçilerinin sadece emek